büyük kitabı Scoop. Şu hocam buyu mutlaka dinlemelisin. Bununla insanlar canavara dönüşüyormuş. <laughs> bir karka bir kara kuba ses çıkarır. Hokus pokus, sen bir besin. <laughs> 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 çok saçma değil mi? Evet, çok saçma. Buralarda bir yerde gizli bir geçit olmalı öyle değil mi? Gizli bir geçit mi? Onu bulmak bütün gecemizi alabilir Velma. E kısa bir gece oldu. İyi işte Şegi. Evet. <laughs> Da, ne? O mu? O, o, o da kutulanmış sırtlan kahkahası. <laughs> Mutlaka bunları pişirmenin bir yolunu bulmalıyız. Çok şanslıyız. Bak ateş ayağımıza kadar geldi. <laughs> Sulanmayı bırak Scoop. Birkaç dakika bekleyeceksin. <laughs> <laughs> hadi Bu Bir şeyler yap! <laughs> Olamaz. Bu hayalet. Sonunda seni buldum. Ne evet, ipucu <laughs> <hocam> olduk. Anneciğim. <laughs> Siz daha <de> iyisini yapmışsınız. <laughs> Neyse ki Scooby yüksekten korkmuyor. Yüksek mi? Ya, <laughs> i̇mdat. İşte yine yaptın. Aferin sana Scoop.